Vatan Bilgisayar nokta com YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün Huawei MateBook D on altı cihazını tanıtacağım. Bu bilgisayar tamamen ofis tipi bir bilgisayardır. Ofiste kullanılacak bir bilgisayardır. Bilgisayarın temel özellikleri Ryzen beş dördüncü nesil dört bin altı yüz H barındırıyor içerisinde. Güçlü bir işlemcidir. H işlemci demek ilk karşınıza gelmiştir. Yüksek performans sağladığı anlamına geliyor. H işlemcilerde genellikle oyun bilgisayarında kullanılır ama bu bilgisayarın oyun bilgisayarı olmamasının nedeni harici bir ekran kartının olmamasıdır. Peki bu bilgisayarda hiç mi oyun oynanmaz? Kesinlikle hayır. Oyun oynanır tabii ki. Orta seviyedeki tüm oyunları rahatlıkla çalıştırabilecek bir bilgisayardır. LoL ve Dota iki bu bilgisayarda çok rahatlıkla çalışıyor. Valorant da çalışıyor. Fakat ben bu oyundan çok keyif alacağım diyorsanız bu bilgisayar kesinlikle size göre değil. Peki bu bilgisayar kime göre? Bu bilgisayar ofiste Word, Excel çalışacaklar, Photoshop, AutoCAD çalıştıracaklar için ideal bir bilgisayardır. Ve yeni hayatımıza giren online eğitimler için de bu bilgisayar oldukça iyidir. on altı gigabayt RAM'i mevcut. beş yüz on iki gigabayt S S D'si mevcut. Bunlar da orta seviyede diyebilirim. beş yüz on iki S S D bilgisayarı zaten bildiğiniz gibi hız verecektir. Açılması, kapanması, yüklenecek herhangi bir uygulamayı hızlı bir şekilde çalıştırıp açmanızı sağlayacak. Harici olarak içerisinde M iki slotu var. Dolayısıyla iki terabayta kadar yükseltebileceğiniz bir M iki slotu koymuşlar. Bu da devasa bir hafıza anlamına geliyor. Bilgisayar tamamen metal kasaya sahip. on altı nokta bir ekran boyutuna sahip. altmış hertz yenileme hızı var. Bilgisayarın ekran gövde oranı yüzde doksandır. Dolayısıyla çerçeveleri çok ince bir bilgisayar. Diğer bilgisayarlardan farklı kılan bir özellik de bu bilgisayarın klavyesinde bir kamera var. Tuşlu sistemdir. İstediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Eğer böyle bir endişeniz varsa dolayısıyla bant vesaire çirkinlikleri ortadan kalkmış oluyor. Bence ince düşünülmüş şık bir detay. Biraz bataryasından bahsedeyim ürünün. Firmanın vermiş olduğu bilgilere göre bilgisayar on beş dakikalık şarj süresinde size iki saat kullanım ömrü veriyor. Bilgisayarın ağırlığı bir nokta yetmiş dört kilo. Oldukça hafif bir tasarıma sahip. Metal kasa olmasına rağmen bu kadar hafif olması gerçekten iyi bir özellik. Eğer yanınızda taşıyacaksanız ve büyük bir ekran bilgisayar lazımsa bu bilgisayar tam size göre. Bilgisayarda I P S panel mevcuttur. bin dokuz yüz yirmiye bin seksende çözünürlük var. I P S panel olmasının avantajlarından biri birebir renk kalitesini sağlar. Kırmızıyı kırmızı, maviyi mavi olarak verir ve yaklaşık yüz yetmiş sekiz dereceden size izleme olanağı tanır. S R G B bilgisayarda yüzde yüzdür. Bu da ne demek oluyor? Bir çizim yapacağınızda, bir tasarım yapacağınızda renk kalitesi anlamında çok kaygılanmanıza gerek olmadığı anlamına geliyor. Çıkışlarına gelmeden önce bilgisayarın Wi-Fi altı sertifikası vardır. Wi-Fi altı ne demek? Bir kablolu veri aktarıyormuş gibi bilgisayardan veri aktarabileceksiniz. İnternet çekim gücü, internetin hızı olsun bu Wi-Fi altıda etkileyecektir. Bluetooth beş sıfırda mevcut. Çıkışlarından bahsedecek olursak iki tane Type-C, bir tane H D M I, iki tane de U S B çıkışı mevcut. Bir de üç buçuk milimetre jack girişi mevcut. Artık bilgisayarın tanıtımının yavaş yavaş sonuna gelirken yine firmanın verdiği değerlere göre altı buçuk saat pil kullanım ömrü var. Hiçbir şey yapmıyorken, boştayken verdiği pil ömrü değeri. Siz kullanmaya başladıktan sonra tabii ki daha da aşağı düşecektir.
Ayrıyeten açma kapama tuşunda parmak izi okuyucusu mevcut. Ve bu bilgisayarı iş ofis ortamında kullanacaksanız ve önemli datalarınız varsa çok büyük güvenlik opsiyonudur. Ürünün hakkında daha fazla detaylı bilgi almak için ve satın alabilmek için açıklama kısmına link bıraktık. Oradan detaylı bir şekilde araştırabilirsiniz. Ayrıca yakınınızda bir Vatan Bilgisayar'a giderek ürünü fiziksel olarak da deneyimleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.